Şimdi gecemizi sesiyle, dans şovuyla, güzelliğiyle renklendirmeye çok sevilen bir sanatçı gelecek. Yılın en iyi pop sanatçı ödülünü almak üzere değerli sanatçımız Lara'yı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Ama kuvvetli alkışlarla. Esin'in de çok sevdiği bir sanatçı dostu.
Evet, dostumun ötesi kankam diyebilirim. Çok tatlı, naif, aynı zamanda da kalbiyle, sesiyle, danslarıyla gecemize renk kattı sevgili Lara'ya. Hoş geldin hayatım, teşekkür ederim.
Öncelikle gerçekten çok güzel bir organizasyon. Tüm alkışlar Enes Furkan'a ve benim can dostuma gelsin, Esin'ime gelsin. Alkışlar, çok teşekkür ediyorum. Yani böyle organizasyonlar beni çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. İlk ödülümü 2003'te MÜYAP ödülü almıştım. Yılın en çok dinlenen ödülü Allah versin almıştım. Sonra serüvenime hep bu adamlara yüklendim. Hakkınızı helal edin ama ödülleri siz bana kazandırdınız. Adam gibi adam ödülü aldım. Daha sonra da birçok ödüle imza attım. Beni bu ödüle layık gören Türk halkına sonsuz teşekkür ediyorum. Ya çok teşekkür ederim. Bayıldım, bayıldım. Sağ olun, var olun. Yılın starları.
En iyilerine layıksın.
İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.